Böyle bir Reels var arkadaşlar. Nasıl yapıldığı çok soruldu. Hadi gelin hep beraber nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle kullanmak istediğimiz fotoğrafımızı seçiyoruz ve arka planını yok etmek için Photoroom adlı uygulamayı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra arka plan kaldırıcıyı kullanarak fotoğrafımızı programın içine atıyoruz. Arka planımız kaldırıldıktan sonra Download seçeneğini kullanarak fotoğrafımızı telefonumuza indiriyoruz. Sonrasında Instagram uygulamamızı açarak Reels ekleme kısmına geliyoruz. Burada öncelikle fotoğrafımızın arka planlı halini yüklüyoruz. Sonrasında fotoğraf ekleme seçeneğini kullanarak arka plansız fotoğrafımızı Instagram'a yüklüyoruz ve resim boyutlarını aynı ölçüye getiriyoruz. Efekt seçme bölümünden Text 2 adlı efekti fotoğrafımıza uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi yazılar arka planı olmayan fotoğrafımızın arkasında kaldı ve böylece yazılar arkadaymış gibi efekt verdi. Son olarak ekranda yazan müziği de çalışmamıza ekleyerek Reels'imizi tamamlıyoruz. Hadi gelin nasıl olduğunu hep beraber bakalım. Artık çalışmamız paylaşmaya hazır. Paylaş diyerek artık Reels videomuzu Instagram'ımızda paylaşabiliriz. Bu video senin için de faydalı olduysa lütfen beğenmeyi unutma.
羽ばたいたら戻らないと言って
Daha fazlası için lütfen takipte kal.
白い。